Bu kitaplar milyonerlerin hayatını değiştirdi ve sizin de hayatınızı değiştirebilir. İşte sizi daha akıllı yapacak 5 kitap. Birinci kitap, Düşün ve Zengin Ol. Napoleon Hill'in bu klasiği, başarıya giden yolda zihinsel gücün önemini vurguluyor. İkinci kitap, Atomik Alışkanlıklar. James Clear, küçük alışkanlıkların büyük değişiklikler yaratabileceğini gösteriyor. Üçüncü kitap, Etkili İnsanların 7 Alışkanlığı. Stephen Covey, kişisel ve profesyonel başarı için temel alışkanlıkları anlatıyor. Dördüncü kitap, Sapiens. Yuval Noah Harari, insanlık tarihini ve geleceğini etkileyici bir şekilde özetliyor. Beşinci kitap, Derin Çalışma. Cal Newport, dikkat dağıtıcı dünyada derinlemesine çalışmanın önemini vurguluyor. Akıllı içerikleri seviyor musunuz? Abone ol butonuna şimdi tıklayın.